Yemekler yapıyordu.
Bu televizyonlarda da çok sıktı yani. Habire aynı program veriyorlar ya. Tamam, bu program güzel. Anlıyorum ama izle izle de insanı bayıyor. Neyse dışarı çıkayım. Kaç saattir evdeyim. Aa, merhaba komiserim.
Merhaba başkanım. Aa, bu da kim?
Aa, siz de kimsiniz?
Aa merhaba, ben bir gezginim de başka bir şehirden geliyorum.
Adınız neydi?
Adım Umut Göktuğ.
Acıkmışsınızdır.
Evet, acıktım. Kaç saattir yoldayım sonuçta.
Sizi şefime götüreyim isterseniz. O güzel yemek yapar.
Aa, çok iyi olur.
Gelin. Hemen şurada restorantı var. Takip edin beni.
Geliyorum.
Peki kalacağınız yer var mıydı?
Yok, kalacağım yer yok şimdilik.
Tamam. Şefim, size bakın kimi getirdim.
Buyurun başkanım, bu kim?
Bir gezgin. Adı Umut Göktuğ.
Hoş geldiniz Umut Bey.
Hoş bulduk.
Ne istemiştiniz?
Ya ben gezginim de yani biraz acıktım. Başkanım da sizi öve öve buraya getirdi beni.
Anladım. Ne gibi yemekler istersiniz?
Böyle kurabiye olur, atıştırmalık şeyler olur.
Tamam o zaman hemen vereyim. Para vermenize gerek yok.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Komiserim, sizin işiniz var mıydı?
Hayır, yoktu.
İçecek bir şey ister misiniz?
Yeni yaptırdığımız yerleri gezelim mi?
Bir tane kola alabilirim.
Tamam.
Bir dakika başkanım.
Buyurun.
Bir dakika.
Bu kolanız.
Teşekkürler.
Gezelim başkanım.
Bu kurabiyeniz.
Gidelim.
Bu da pastanız.
Teşekkürler.
Bakın şurayı yeni yaptırdık. Buz pisti.
Evet, çok güzel olmuş. Dışını gördüm ama içini görmedim.
Koşalım. Hemen gidelim görelim bakalım nasıl bir yermiş. Ben buz pateni yapmayı bilirim. Siz bilir misiniz?
Ben de bilirim. Çocukken kursuna gitmiştim.
Gelin. Ben kursa gitmedim ama ben çok güzel kayarım. İzleyin. Hop. Üniversitede ben buz pateni takımındaydım.
Gerçekten çok güzel kayılıyor.
Gerçekten çok güzel olmuş. Şuradan seyirci yerine de çıkabilirsiniz bakın. Ben sizi izleyeyim bir biraz. Çok rahat buradaki koltuklarda. Neyse ben de kayayım. Hop. Çok güzel. Neyse.
Ben küçükken hep düşerdim ama. Çok iyi bilmem.
Gidelim. Aa şefim, siz de mi geldiniz?
Evet. Gezgine şehrimizi gezdiriyordum. Yemeğini yedi, çok doydu ve çok sevdi.
Pardon, burası neresi başkanım?
Burası yeni yaptırdığımız buz pisti.
Ay çok güzel, ben buz pistlerini çok severim. Kaymayı da çok severim. Kayabilirim değil mi?
Evet.
Teşekkürler. Woo! Çok güzel de hareketler yaparım bu arada.
Bakalım görelim ne kadar iyi hareketleriniz var. Evet, gerçekten çok güzel hareketler.
Teşekkürler. Başka gezeceğim yerler vardır elbet değil mi şehrinizde?
Gelin.
Evet, o zaman şehri size tanıtayım.
Başkanım siz o zaman tanıtın. Ben restoranıma gideyim.
Bu evleri kim yapıyor?
Tamam.
Gerçekten çok güzel evler.
Kutay Usta yapıyor.
Aa, kendisiyle tanışmayı çok isterim.
Tanışırız, belki denk geliriz. Bakın şu evlerin hepsini o yaptı.
Aa, çok güzelmiş gerçekten.
Bu arada sizin kalacağınız yer yoktu. Şurayı kiralık olarak tutabilirsiniz.
Evet. Teşekkürler.
Aslında kiralarımız da ilk 3 gün, hatta bir hafta bedavaya veriyoruz.
Çok güzel. Zaten fazla kalmam.
Tamam.
Eğer acil bir durum olmazsa.
Olur. Bakalım.
Kapısı neden açık?
Evet. Şöyle geçin.
Buralar kes.
Tamam. Şöyle geçin. En üst katta ise yatacağınız yatak var.
Aa, üst katları severim. Kendimi güvende hissederim.
Burası da yatacağınız oda. En üst kat. Benim yatağım da en üst katta, biliyor musunuz?
Aa, çok güzel. Dediğim gibi kendimi güvende hissederim en azından yani.
Ama isterseniz ben gidiyorum. Siz de gelebilirsiniz.
Geliyorum arkanızdan. Daha şehri full tanımadım. Beni şehri gezdirir misiniz? Full.
Olur. Siz şehirleri gezdikten sonra ne yapıyorsunuz?
Bir defterim var. O deftere not alıyorum ve oradaki şehrimdeki arkadaşlarımla paylaşıyorum.
İyi iyi.
Nasıl bir yer olduklarını şehirlerin.
Bakın buradaki tüm villaları inşaatçımız yaptı.
Kendisiyle çok tanışmak isterim. Nerede acaba kendisi?
Bugün yok. İzinli.
Hmm. O zaman başka bir gün.
Evet. İsterseniz şöyle geçelim.
Olur.
Aa, isterseniz şurada oyun konsolları var. Oyun oynayalım mı?
Olur.
Şu dövüşçüleri oynayalım isterseniz. En sevdiğim oyun o.
Siz mavi.
Aslında biz bir boks şampiyonu olsaydınız iyi bir boks şampiyon olurdunuz.
Evet.
Evet, dövüşleri seviyorsunuz.
Yani gerçek hayatta sevmem ama oyunlarda evet severim.
Evet, eğlenceli olur.
Şimdi siz şuradaki mavisiniz, ben de beyazım. Hazır mısınız?
Tamam.
3, 2, 1. Ben kazanacağım ben. Şimdi ve özel güç. Oy. Ben kazandım.
Bilgiyi kabul ediyorum başkanım. Ben o kadar çok teknolojiye yakın değilim.
Ne iyi. Aslında böyle olmak daha iyi ama teknolojide işte.
Evet. Başka yerler var mı acaba? Böyle aqua park falan.
Aquapark var ama şehrimizin en güzel yerini gezdireceğim şimdi size. Botanik bahçe.
Hmm. Aa, güzele benziyor.
Kutay ustamızın yaptığı en güzel yer burasıdır.
Gerçekten Kutay Usta'nız çok marifetli birine benziyor.
İsterseniz içeride geçebilirsiniz.
Şu alt katı çok merak ettim. Bura mı içeri?
Evet.
Hmm. Bura kimin evi acaba? Burada şey falan var mı?
Ha, ev değil ya. Onlar süs olarak konulmuş şeyler. <laughs>
Ha, olabilir. İki taraftan mı çıkabiliyoruz?
Evet, iki taraftan da çıkılıyor. Yani alt geçit olarak da kullanabilirsin.
Çok güzel yani.
Evet. Neyse akşam olmuş. Ben evime gideyim. Bu arada siz de dediğim evde kalabilirsiniz.
Teşekkürler, ben gidiyorum o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biraz.
İyi akşamlar başkanım.
Başkanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Eve gideyim biraz uyuyayım ya. Nasıl bir gündü, gezgin geldi. Neyse.